Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün de bahçedeyiz. Bahçemiz yemyeşil olmuş. Allah'ımıza çok şükür. Burada da baklalarımız. Burası da bizim küçük bahçemiz. Bu da cevizimiz. Bu da bizim bahçedeki küçük evimiz. Evet, burası burası giriş. Evet, burası mutfak. Giriş. Evet. Bahçedeki mutfağımız. Burası da küçük odamız. Bahçedeki küçük evimiz. Burası bir odamız. Burası giriş ve mutfağımız. Karşıda banyo, tuvalet. Burası da böyle bir küçük odamız. İki oda. Bir de böyle hem giriş hem mutfak. Arkamda da banyo, tuvalet. Önünde de küçük bir bahçemiz var. Bize yetiyor elhamdülillah. Rabbim isteyenlere, olmayanlara daha güzelini versin inşallah. Rabbim herkesi sevindirsin. Bize de burası yetiyor çok şükür. Allah razı olsun babamızdan. Burasını bize aldı. Bizi de sevindirdi. Mekanı cennet olsun babamın da.